Annesini sevenler biraz hayal eder misiniz? Efendimiz Aleyhisselam 6 yaşında. Annesi gözleri önünde vefat ediyor. Annesinin emanet ettiği kişi de 12-13 yaşlarında Ümmü Eymen'dir. Amine annemiz vefat edeceği esnada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onun koynuna sığınıyor yine. Diyor ki anacığım nedir bu hal diyor. Ya Muhammed diyor bu hal hastalıktır. Bunun adı da ölümdür diyor. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki sen de babam gibi mi olacaksın diyor. Son konuşmalarında ise Amine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a şunu söylüyor. Her gelen gider, her doğan ölür, her yeni eskir, ben de geldim gidiyorum. Sana hamile olduğum zamanlarki rüyalar doğru çıkarsa sen dünyayı aydınlatan bir nur olacaksın diyor. Ya evet. Acayip bir şey o yaşlarda değil mi? Anneden öyle uzaklık acayip mesele.